Evet, spor şıklıklarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz spor artık güncel yaşamda da yaş sınırı olmayan bir tarz haline geldi ve hani her yaştaki kadın daha spor, daha genç görünmek ister hale geldi. Yani o yüzden bugünden, yani şu son videolarımızda genelde sivitlerimizin tanıtımını yapacağım. Şu an gördüğünüz oşo kumaş dediğimiz böyle hamur gibi üzerinizde gerçekten kaymak gibi kaya, kayan kumaşlar. Kesinlikle çok konforlu ama bizde çok dümdüz bir şeyler bulamazsınız. Genelde hep böyle şıktır. Spor şıkız yani. Bunu da her şeyle kullanabilirsiniz. Renk çok güzel. Taş rengi dediğim renk. Bunu da tam ekranda net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunun şöyle bakın kendi eşofman altı var. Mesela yolculuğa mı çıktınız? Yılbaşı sonunda şu an bir seyahate mi çıkıyorsunuz? Ki genelde bunun yüzde doksanı yola çıkmıştır belki. Ama böyle bir takım olsun. Üzerine bir yeleğinizi giyin. Mesela akşam yemeklerinde giyin. Gerçekten her kadının dolabında yine bakın olması gereken bir parça bu da sevgili hanımlar.